Batman'da sekiz yaşındaki Şeyma aylar önce evinin önünde ipte asılı halde bulunmuştu. sekiz yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz, ipte asılı. Onu bulan annesini babasını bir düşünün, bir empati kurun. İddia da korkunç. Cinsel istismar sebebiyle bu çocukcağız kendini asmış olabilir. Şüphe bu yönde. Soruşturma takipsizlik kararıyla kapatıldı fakat Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı harekete geçti. Bunun üzerine sekiz yaşındaki çocuk bakanlık gözetimine alındı.
Ve suçluların en ağır cezayı almasının yakından takipçisi olacağız.
Evinin önündeki ağaçta asılı halde bulunmuştu. Cinsel istismara uğradığı iddia edilen sekiz yaşındaki Şeyma, Aile Bakanlığı gözetimine alındı.
Hiçbir duruma sessiz kalmayacağımıza özellikle belirtmek isterim.
Kahreden olay yedi Ocak'ta Batman'da yaşandı. sekiz yaşındaki kız çocuğu evinin önündeki ağaçta ipe asılı halde bulundu. İntihar girişimi olduğu öne sürülen olayla ilgili cinsel istismar şüphesiyle soruşturma başlatıldı. Ancak somut delil olmadığı gerekçesiyle takipsizlik kararı verildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı itiraz etti. Kapatılan dosya yeniden açıldı.
Ve suçluların en ağır cezayı almasının yakından takipçisi olacağız.
İpte asılı halde ailesi tarafından bulunan Şeyma iki ay tedavi gördü. Ancak ne yazık ki yatağa bağımlı kaldı. Küçük kız ne yürüyebiliyor artık ne de konuşabiliyor. Konuyla ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'tan açıklama geldi. Bakan Göktaş soruşturmanın bakanlık itirazı üzerine yeniden başlatıldığını hatırlattı. sekiz yaşındaki Şeyma ise ailesinden alınarak bakanlık gözetimine alındı. Küçük kızın tedavisi Ankara'da devam edecek.
Ve suçluların en ağır cezayı almasının yakından takipçisi olacağız.